Orta Anadolu Abdal müziği biz ikinci kuşağın benliğinde önemli bir yer tutar. Bizler nenni olarak dinledik Hacı Taşan'dan, Çekiç Ali'den, Muharrem Ertaş'tan türküleri. Nerede, nasıl yazıldığı belli olmayan türküleri bulup havalandırdı Abdallar. Dalakçım'dan ve birçok Anadolu köyünden havalanan ağıtlara saz katıp gözlerimizde yaş olup ağıttı Abdallar. Bazen efkara gelip kendileri yazdılar okuması, yazması olmayan abdallar. Yaşatmak için, yaşatmamak için cephe almıştılar. Vermediler vizeyi. Vize koymuşlar kültüre. Olmaz olsun dedik. Madem öyle biz abdal oluruk dedik. Hindistan'da olsa bu, Türkiye'de olsa bu, demokrasi yok derlerdi. Yok etmek istedikleri ise bizim kültürümüz. Olsun dedik, sineye çektik. Şirane köşesinde çaldığımız saz geldi aklımıza. Güzel kızım Mehtap'a hediye olsun diye. Orhan'ın kulağında bir yer tutsun diye. Şimdi Grup Harman Yeri geliyor sahneye. Abdal eşliğinde türküler ölçüye, tartıya gelmeyen bir histir. Şimdi Grup Harman Yeri sahnede.
Çırpınıp da havaya çıkınca, çırpınıp da havaya çıkınca, alem şanı bana bala kızı. Urun urun kaş altından bakarken, can telef ediyor alacağım kızı, güleceğim kızı. Urun urun kaş altından bakarken, can telef ediyor güleceğim kızı, güleceğim kızı. Seni seven oğlan neylesin malı, seni seven oğlan neylesin malı, yumdukça gözünden döker mercanı. Burnu fındık ağzı kayfe fincanı, şeker mi şerbet mi alacağım kızı, alacağım kızı. Burnu fındık ağzı kayfe fincanı, şeker mi şerbet mi alacağım kızı, alacağım kızı. Avrupa kurban olsun kara kaşına, Avrupa kurban olsun kara kaşına, İngiliz Fransız yalnız döşüne. Amerika Belçika düşmüş peşime, bir de Alman kurban güleceğim kızı, güleceğim Amerika Belçika düşmüş peşine, bir de Alman kurban bileceğiz, bileceğiz.